Todd Sanat olarak bugün doğaçlama için geldik buraya. Kişisel gelişim, özgüven, birbirini dinleme, göz teması, aslında günlük hayatta da kullandığımız şeylerin eğitimini veriyoruz.
Bu alanda tekrar buraya gelip Bozüyük'te gençlerle buluşmak zaten çok mutluluk verici bir şey. Çünkü ne kadar çok kişiyle iletişime geçersek o kadar çok da birbirimize bir şeyler öğretmeye başlıyoruz. Bozüyük Belediyesi'ne bizi gençlerle buluşturduğu için çok teşekkür ediyorum.
Hocalarımızın bize verdiği bu eğitimler sayesinde hem özgüvenimiz hem de konuşmamız çok gelişti. Çok güzel bir dersti. Tavsiye ederim. Belediyemize teşekkür ederiz.
Sayın hocalarıma ve belediye başkanımıza gerçekten çok teşekkürlerimi sunuyorum. Çok güzel bir etkinlikti. Çok eğlendim. Yani oyunlar oynadık. Doğaçlamayla ilgili. Çok güzel atölyeydi.